Bu ümmeti bugüne kadar hep kandırdılar arkadaşlar. Kutlu doğumu Nisan'da kutluyorduk değil mi biz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrifini. Ve bir hafta sempozyumlar, konferanslar, hocalar çıkıyor, konuşuyorlar, anlatıyorlar. Bir hafta kutlu doğum. Bakın bunun altında yatan bir gerçek daha var. O gün 89'da bizim Türkiye'den o günün Genelkurmay Başkanı İsrail'e gidiyor. İsrail'de bir briefing alıyor. Aman Müslüman Türkleri şehadet ve cihatta uyandırmayın. Ne yapın? Onlara bir kutlu doğum haftası düzenleyin. Sizin peygamberinizin doğumu var. O kutlu doğum haftasında hep peygamberin çiçek dağıttığını, hayvanları böyle çok okşadığını, sevdiğini, hep böyle temalar oluşturur. Çiçek severdi, kadınlara zulmetmezdi. Evet, İslam'ın zaten evrensel özelliği bu. Peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın cihadı, Allah Resulü Aleyhisselam'ın şehadet aşkı, onun sahabesinin cihat ve şehadet aşkı. Bunlar aman onları anlatmayın. Aman Türkiye'deki Müslümanları cihatla uyandırmayın. O Çanakkale'den sonra küllenmiş, değiştirilmiş, uyutulmuş, okul sıralarında 25 sene okutulup da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah manasını öğrenemeden mezun olan ama mühendis olan, öğrenemeden mezun olan ama şehadeti bilmeyen, efendim binayı yaparken betonundan demirinden çalan, Allah yüreğinde korkusu olmayan, yüreğinde peygamber aşkı olmayan bir toplum inşa edin. Kimliklerinde İslam yazsın ama ruhlarında şehadet olmasın, cihad olmasın. Uyuşturun o toplumu diye bir toplum inşa ettiler.